Siirt'in Çağan Mahallesi'nde ikamet eden alkollü ve madde bağımlısı olduğu iddia edilen RG ailesiyle tartıştıktan sonra av tüfeğiyle havaya ateş sıkmaya başladı.
Ne yapıyor? İçeriye giremez.
Ailesinin ihbarı üzerine olay yerine gelen polis ekiplerinin ikna çabalarına aldırış etmeyen RG havaya ateş sıkmaya devam ettiği öğrenildi. Ailesiyle henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı kavga eden şahıs daha sonra evinin damına çıkarak ateş açmaya devam etmesi üzerine emniyet ekipleri harekete geçti. Olay yerine gelen özel hareket ekipleri eve operasyon düzenledi. Düzenlenen operasyonda evden kaçan RG'yi arama çalışması devam ediyor. Şahsı yakalamak için emniyet ekipleri ve özel hareket ekipleri başlattıkları çalışma devam ediyor.
Var bir tane her tarafı.